Arkadaşlar merhaba. Bugün Kraliyet Devi destesiyle kupa kasmaya devam ediyoruz. Şu an dünyada 175. sıradayız. Kraliyet Devi'nin bu versiyonuyla oynayacağız. Şu an için metada bayağı bir popüler. Şimdi ilk maçımıza geçelim. Dostlar, maçlara geçmeden önce Yemek Sepeti'nden yemek sipariş edeceğim. Gördüğünüz üzere hemen bizi Joker restoranlar karşılıyor burada. İstediğinizi seçebilirsiniz. 75 liraya kadar indirim sağlıyor. Tabi istediğiniz farklı restoranlardansa burada da gördüğünüz üzere bir sürü indirimli restoran var. Evde genelde yemek yapmaya üşenen biri olduğum için yemek sepetini sürekli kullanıyorum. Çünkü yemek yapması gerçekten uzun sürüyor ve yemesi zaten 5-10 dakika sürüyor. Tabi aradığınız farklı restoran varsa ismini girerek de aratabilirsiniz. Bir sürü restoran mevcut. Ben pilav sipariş edeceğim için buradan yazdım. Burada yüksek puanlı bir pilavcı var. Oradan sipariş edelim. Buradan menüyü de ekledim. Şimdi ödeme kısmına geçelim. Burada ise bir sürü ödeme yöntemi var. Ben biraz daha kolaylık açısından online ödeyeceğim. Siparişi de vermiş olduk. Şimdi maçlara geçelim. İlk rakibi de bulmuş olduk. Bu oyuncuyla daha önce karşılaşmıştım ama destesini unuttum. Biraz bekleyelim. Bakalım ne oynuyormuş. Biz de Anka'ya atalım. Özelliğine basarsa kuleye de vurabilir. Yaklaştıktan sonra balıkçıya atarız. Destemiz biraz ağır ama Anka Kraliyet Devi'nin arkasında bayağı bir iş yapıyor. O yüzden bu deste meta'ya girdi herhalde. Tabi Kraliyet Deviniz max'ta illa Anka'yı eklemenize gerek yok. Şöyle yumurtası kırılacağı için koruyalım. Bir şey atması lazım. Güzel. Minyon sürüsünü elinden erken çıkardı. Şimdi atağa kalkarsak avcı ölmesin. Ama o kadar can yeter. Kraliyet devini bastım. Yıldırım atalım. Ben olsam üst silahşörü atmazdım. Şu an hiçbir işe yaramadı. Sağ tarafı neredeyse aldık. Rakip iksir toplayıcısını kurabildiği için mutlu herhalde. Yani yıldırımı saklasaydık sağ tarafı alamazdık. Bir de üst silahşör kulemize gelirdi. O yüzden iksir toplayıcısının olduğunu biliyordum ama orada yıldırımı atmak zorundaydık. Neyse o sevinsin, iksir toplayıcısı var. Biz savunmayı kuralım şimdiden. Anka'nın da iyi yanı patladıktan sonra bir hasar çıkardığı için elektro ruh atınca da minyon sürüsü ölüyor. O yüzden. Tamam, güzel. Çok temiz savunduk. Kraliyet devini atalım. Üst silahşör gelebilir.
Silahşör önüne dev atabilir, şöyle balıkçıyla çeksek. Minyon sürüsü de boşa çıktı. Sağ tarafı Anka halleder. Altın şövalye de nereden nereye attı. Neyse, kulemizin canı yüksekti zaten. Ya bence Altın Şövalye'nin bu özelliğine bir nerf gelmeli. Ne yapacağı hiç belli olmuyor. Rahat kazandık maçı. Biraz daha zorlayabilirdi rakip. O bize emoji atmıştı, o yüzden ben de attım. Kuleyi de çok erken verince toparlayamadı. Şimdi ikinci rakibimize geçelim. Kupası bizden biraz daha yüksek. Güzel. Hamle yapmasını bekleyelim. Bir şey atmazsa klasik hayaletle başlarız. En azından bir tanesi vurmasın. Maçın başı olduğu için bir tanesini saldım. Tabii kraliyet devi oynadığımız için çok da fazla göz yummamak lazım. Golem gibi değil. Keşişi de oynayanlar var metada, güzel. Çok fazla iksir harcadı. Yine göz yumdu. Sağ tarafa sağlam atağa kalkacağız. O yüzden çok önemli değil. Blokçuyu kaçırdık. Madenciyi çekelim. Goblin falan atabilir. Güzel. Hemen yıldırım. Güzel. Karakter vurmaya başladı. Aslında büyülü okçu vurmasaydı öne geçermişiz. Neyse, biraz daha odaklanmam lazım. Fazla iksir harcadı rakip. Tomruğu attım. Bomba kulesini de vuralım diye Tomruğu biraz fazla sola atmışız. O iskelet vurmasaydı belki iki vuruş çıkarırdık. Büyük büyüsü var mı emin değilim, o yüzden sol tarafa hemen vermeyelim. Maç gidici gibi ama neyse. Zaten 2x'e giriyoruz. Olduğu kadar. Kartları biriktirmemiz lazım. Arkadan avcı ile çıkalım. Balıkçıyı döndürürsek iyi olur. Çünkü keçinin özelliğine bastığında avcı hemen ölür. Bir sonraki kart.
Balıkçı da hemen keşiş çekseydi avcı ölmeyecekti. Madenciyi güzel bildik. Büyülü okçu gelebilir. Biraz daha defansif oynuyor rakip. Yine kartları biriktirmeye çalışalım. Roketi varmış. Keşiş de öldü. Son anda kuleyi de aldık. Yani rakip sonuna kadar roketi sakladı, hiç beklemiyordum. Maça da çok kötü başlamıştık. Gitti derken güzel kazandık. Son rakibimizi de bulmuş olduk. Puanımız neredeyse eşit. DS'miz biraz ağır döndüğü için önceki maçta sadece duvar yıkıcılar biraz bizim için sıkıntıydı. Ama eşleşme bizdeydi yani. Kötü oynamamıza rağmen sonda madenciyi bildiğimiz için birkaç kere maçı kazanmış olduk. 3 iksiri boşa attığı için kraliyet devini bastım. Bazen odak bozulunca maç kaybetmek çok daha kolay oluyor. Tomruğu tam zamanda atmışız. Ama şok birliği de bize anti şu an. Neyse. Destesini tamamen öğrenmeye çalışalım. Kulübe de aslında bir metaya girmedi ama rakip oynuyor. Avcıyı güzel attık. Tomruk yokken bence fazla hasar almadık. Güzel. Kraliyet devi yetişir mi? Güzel. Avcı geride kaldı. Avcıya bir şey dağıtması lazım. Aslında iyi mi oldu kötü mü oldu bilemem ama Mega Şövalye'nin canı biraz daha yüksek olsa ana kuleyi açabilirdik. Rakibin iksiri az şu an. İskelet kralı hemen öldürelim. Yumurta kırılacak. Neyse, güzel hasar verdik. 2x'e de giriyoruz. Şu an tomruğumuz yok. Kulübe atabilir. Şöyle ortadan hayaleti bastım. İskelet kralı çekelim. Sol tarafa 2 yıldırım alıyoruz. Tomruğu da atalım.
Yıldırıma dönelim. Cadısı da varmış. Son 20 saniye gireceğiz. Sağdan gelebilir. Balıkçıyı atalım şimdiden. Şu iskeletleri öldürelim. Yıldırımı da döndürdük. Aslında şok birliği falan olduğu için bu kadar normalde rahat vuramazdık. 1x'teyken yakalamak önemli. Gelen eşleşmelere tekrar bir bakalım. Gelen aslında 3 eşleşmede bizdeydi. Tabii böyle çok çok büyük anti değildik ama dediğim gibi eşleşme biraz bize yakındı. Deste beklediğimden daha fazla iş yapıyor. Eğer siz de kullanmak isterseniz tavsiye ederim. Şu anda da dünyada 118. sıradayız. Eğer video hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.